Hepimiz SolidWorks içerisindeki Measure yani ölçüm aracını birçok kez kullanmışızdır. Ölçüm aracı sayesinde model üzerinde tıkladığımız yüzey ve kenarlar arasındaki mesafe bilgilerini veya bir yüzeyin alan ve çevre bilgilerini veya tıkladığımız bir kenarın uzunluk bilgilerini öğrenebiliriz. iki bin on bir sayesinde artık unsurların içerisindeyken de ölçüm aracını kullanmak mümkün. Mesela burada bir radyus kırmak istiyorum fakat ne kadar radyus kıracağımı bilmiyorum. İç taraftaki radyusun aynısını yapmak istiyorum. Hemen buradan ölçüm aracıma tıkladım. İç taraftaki radyusun dört milimetre olduğunu öğrendim. Sağ tıklayıp seç diyorum ve daha sonra gelip buradan parametremi yazıyorum. dört milimetre dedim ve onayladım. Artı Instant üç D kullanıyorsanız ölçüm aracı Instant üç D kullanırken de yine aktif durumda kalıyor. Kapatmanıza gerek yok. Ve ölçüm aracı içerisindeki bir diğer yenilik de ölçümle bulduğunuz herhangi bir sonucu kaydedebiliyorsunuz. Ve bu kaydettiğinizde sensörleri tetikleyici olarak kullanabiliyorsunuz. Mesela burada merkezler arası mesafeyi aldım ve bu mesafeyi yirmi sekiz milimetreden küçük olduğu anda sensörlerin beni uyarmasını istiyorum. Onay verdim ve model üzerindeki değişikliğimi yapıyorum. iki yüze indirdim. Modeli güncellediğim anda sensörler gördüğünüz gibi unsur ağacında beni uyarıyorlar. Bu yenilikler ve daha fazlası SolidWorks iki bin on birde.